Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Masum dizisinde neler olacak? Masum dizisinde Tolu Molu ellerindeki programla Mira'nın telefonundan gelen sinyalleri takip etmişler ve yerini tespit etmişlerdi. Modi, Modi ailesi hep birlikte Mira'nın bulunduğu yere giderler ve onu Sanskar ile düğün elbiseleri giyinmiş şekilde görürler. Mira takip edildiğini anlar ve Sanskar ile birlikte başka bir şehre doğru giderler. Onları Modi ailesi takip etmektedir. Sanskar yolda polis arabalarını görünce durur ve kendisinin ormandan gideceğini söyleyerek arabayı Mira'ya verir. Sanskar arabadan paralarla birlikte inerken polis Mira'nın sürdüğü arabayı durdurur ve neden gelin kıyafeti giydiğini sorar. Mira çekimler için giydiğini söyleyerek polisten izin alır. Rashi yemek için Pari'den izin ister. Ancak Pari onu azarlayınca Rashi kendi işini yapmaya çalışır. Zavallı Rashi elini yakarken acı içinde bağırır. Hetal, Rashi'nin elinin yandığını görür ve neden Pari'den yardım almadığını sorar. Rashi ondan yardım istediğini ancak Pari'nin oralı olmadığını söyler. Bu sırada Pari, Jigar'ın telefonunun çağrısını alır. Hetal telefonu alır ve Koki'den Mira'yı sorar. Koki, Mira'yı getirme sözü verir. Kokilla, Ahem, Gopi ve Vidya tapınağa ulaşırlar. Mira onları karşısında görünce şok olur ve Sanskar'ın nerede olduğunu sorar. Gopi ondan eve gelmesini isterken Mira ona bağırır. Ahem Mira'yı tokatlar. Mira yere düşer. Mira bu kirli kadın için bana neden tokat attın diye bağırır. Ahem onu yine tokatlamak ister. Ancak Gopi araya girer ve Mira'yı ne zorluklarla bulduklarını ve büyüttüklerini söyler. Mira buna rağmen ona hakaret etmeye devam eder. Koki, Ahem'in telefonuna gelen Sanskar'ın mesajını Mira'ya okur. Sanskar mesajında Mira ile evlenmeyeceğini, elli milyon lira için teşekkür ettiğini ve polise haber vermeleri halinde Mira'yı karalayacağını yazmıştır. Mira bu mesaja da inanmaz ve avazı çıktığı kadar bağırarak Sanskar için ağlamayı sürdürür. Gopi'nin ısrarları ile Mira sonunda Modi evine gitmeye karar verir. Mira Modi evine gelirken Pari onu suçlar. Hetal ondan susmasını ister. Rashi Mira ile konuşmaya çalışır. Ancak Mira onu itekler ve odasına gider. Koki Vidya'dan onu teselli etmesini ister. Mira ihanete uğradığını ve kimsenin onu sevmediğini söylerken Vidya gelir. Mira çocukluğundan beri anne sevgisi alamadığını, Mansi'nin de onları terk ettiğini söyler. Sanskar'ı çok sevdiğini ancak onun da terk ettiğini anlatırken Vidya'ya sarılır. Ahem kızının bağırdığını duyar ve yanına gitmek ister. Gopi onu durdurur ve ağlamasının iyi olduğunu, çocukların arkadaşları olarak sorunları çözmeleri gerektiğini söyler. Gopi, Rashi'ye bir şeyler hazırlarken elinin yandığını fark eder. Rashi yemek alırken yandığını söyler. Gopi, Pari'den neden istemedin diye sorar. Rashi ona söylediğini ancak meşgul olduğunu söyler. Gopi, Pari'nin sorumluluğunu yerine getiremediğini söyleyerek onu azarlar. Pari sessizce onu dinler. Polis Sanskar'ı yakalamıştır. Ahem ve Jigar karakola giderler. Polis bu sırada Sanskar'ı işkenceyle konuşturmaya çalışıyor. Sanskar Ahem'i görünce kurtarması için ona yalvarır. Polis ellerinde bir kanıt olmadığı için Sanskar'ı tutamayacaklarını ancak Mira'nın şikayetçi olması halinde işlem yapacaklarını söyler. Jigar, Sanskar'ı buradan uzaklaştırmak için onu affetmeyi önerir. Ahem, Sanskar'a ailesinden uzak durması şartıyla serbest bırakılacağını söyler. Sanskar sevinçle kabul eder ve ailesine yaklaşmama sözü verir. Ahem ve Jigar uzaklaşırken Sanskar pis pis sırıtıyordur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yeni videoların devamı için like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.